Eylül, biraz konuşabilir miyiz?
Eğer dükkanı niye soyduğunu anlatacaksan dinleyeyim. Yok başka bir şey söyleyeceksen hiç boşuna yorma kendini çünkü dinlemeyeceğim.
Ya arkadaş ama ben hiçbir şey anlamadım ki yani. Ne kadar işin ehli adamlarmış hakikaten yani. Nasıl anlayabilir sonuçta benim şey yaptığımı? Çok temiz çalışmıştım. İnan ki yani.
Çaldığın malları buldular Yavuz. Madem onları benim dükkanımdan çalıyorsun gidip benim bahçeme saklama bari. Ya iyi ki sigorta falan yaptırmamıştım yoksa... Yani sigortadan para almaya falan çalıştım zannedeceklerdi.
Ama Eylül çok büyük eksik o. Sigorta yapmak zorundayız. Yani sigorta yapmadan iş yeri açılır mı gözünü seveyim. Gitse giderdi bak şimdi. Allah'tan ben götürdüm yani.
Yavuz, konuyu değiştirme.
Efendim?
Söyleyecek misin neden soydun dükkanı?
Ya nasıl ben soymayayım kim soysun ya? Allah aşkına. Şurayı açtığından beri ne görüşebiliyoruz ne bir şey. Hiç birbirimizin yüzünü gören cennetlik ya. Eskiden ben bir şiir okuyordum, olmaz oldum. Masal anlatıyordum, anlatamaz oldum. İyi kötü sarılıyorduk, öpüyordum yani. Yanaktan olsa da öpüyordum sonuçta. Bir hukukumuz var, bir şey. Vakit geçiriyorduk, hiçbir şey olmaz. Ben çok özledim seni ya. Vallahi çok özledim. Çok sıkıldım ya.
Ha, çareyi de dükkanı soyup malları da bahçeme saklamakta buldun, öyle mi?
O kafam çok iyiydi. Orası çok, bahçe kısmı çok net değil bende yani. O yok gibi bende.
Ya Yavuz ben de seni özledim ama işte ne yapalım, para kazanmamız lazım. Ya öyle hayat filmlerdeki gibi değil ne yazık ki.
E tamam o zaman çalışalım. Ben çalışmayalım mı diyorum. Beraber çalışalım işte. Ah! Lokanta yapalım burayı.
Lokanta mı?
Lokanta yapalım, yemekler yapalım, böyle tabldot yapalım, bir şeyler yapalım böyle. Şirketlere veririz, dizilere veririz böyle yemekleri falan. Çok güzel para kazanırız. Nasıl?
Çok iyi de yemekte kim yapacak?
Çok güzel. Ben yapacağım. Hiç yüzünü ekşitme. Hiç yüzünü ekşitme. Sen benim daha pilav geçmişimi, sen daha benim sote geçmişimi bilmiyorsun bak. Bilen biliyor, tatlarımı tatmadan asla karar vermemen gerekiyor.
Hı. Şey.
Bir saniye. Bak.
Bu ne?
Bu gönül kuşu.
Ay,
Asarız dükkana bunu. Ha?
ha, olur.
Çok güzel olmaz mı?
Olur.
Bak hayal etsene şimdi bak. Şuraya böyle kasayı koyarız, buraya masaları koyarız. Hava güzel olunca buraları da mesela masayla donatırız böyle.
Evet aslında.
Mis gibi ya. Ha? Süper değil mi? Asarız buraya lüle ev yap. Bir şey soracağım ya. Lüle niye lüle?